Merhabalar, Önce Çocuk TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere vanishing testis, yok olan testisle ilgili bilgi vermek istiyorum. Şimdi erkek çocuklarda özellikle biz genel sağlık, genel sağlam çocuk takibinde muayenemizin önemli bir parçası testis muayenesidir. Testisler iki taraflı olarak mutlaka skrotum dediğimiz torbanın içerisinde olmak zorundadır. Eğer bu yumurtalar, testisler skrotum içerisinde yani torba içerisinde değilse bu uzun dönemde ciddi komplikasyonlara yol açmaktadır. Başta kanserler olmak üzere. Dolayısıyla çocuklar bize geldiğinde eğer testisler skrotumda, yumurtada değilse biz buna inmemiş testis olarak ifade ediyoruz. Ve benim inmemiş testis videomu da izleyebilirsiniz. Fakat bu inmemiş testislerin yaklaşık %5'inde vanishing testis dediğimiz yok olan testis tablosuyla karşılaşmaktayız. Yani biz bu testisleri elimize gelmeyen, muayeneyle elimize gelmeyen bu testisleri ne kasıkta, ne karında, ne de pelviste bulamıyoruz. Dolayısıyla yok olmuş bir testisin bizim açısından oluşturabileceği komplikasyonlar açısından bunun yönetimini doğru bir şekilde yapmamız lazım. Öncelikle bu erkek çocuklarda bir genital bir anomali, yani özel bölgede bir anomali olup olmadığının, kromozom anomalisinin, genetik bir anomalinin olup olmadığının mutlaka dışlanması gerekir. İkinci önemli nokta ise genetik olarak bu çocukların fenotipleriyle yani görüntüleriyle uyumlu olarak 46XY yani erkek kromozomu taşıdıklarının mutlaka dokümante edilmesi gerekir. Bunlar dokümante edildikten sonra biz yok olan testis durumunu konuşuyoruz. Şimdi bu yok olan testisin tanımı şu: mutlaka perinatal dönemde, yani doğumdan sonraki hemen dönem ve doğumdan önceki fetal dönemde ana rahmindeyken biz testislerin olduğunu görüyoruz. Sonra yok olduklarını fark ediyoruz. Ancak bu şekilde vanishing testis kavramını kullanabiliriz. Yani varlığından emin olduğumuz, daha önce bildiğimiz ve sonradan artık elimize gelmeyen ve veya bulamadığımız bir testis durumunda yok olmuş bir testis kavramını kullanıyoruz. Şimdi bunun tanısı belli, muayene ediyoruz. Hatta bunun kriter olarak genel anestezi altında muayene edilerek testisin gösterilemediğinin sağlanması. İki, bunun sonradan yok olduğunun da patolojik olarak incelemeyle ortaya konması gerekiyor. Bildiğiniz gibi spermatik kord dediğimiz bir kanal yapısının ucunda testis yumurta bulunmaktadır. Dolayısıyla Bu vanishing testis tablosu sürecinde araştırma yaparken bir cerrahi, eskiden cerrahi eksplorasyon dediğimiz, yani çocuğun gerekirse karnı açılarak hem kanal, tabii ki skrotum araştırılıyor, kanal, kasık kanalı, sonra da pelvis ya da karın içi boşluk mutlaka araştırılarak testisin nerede olduğu tespite çalışılıyor. Ve ondan sonra da spermatik kord dediğimiz o kanal çıkarılarak patolojik inceleme ile bu testisin kalıntısının incelemesi yapılıyor. Eğer orada onu tespit ettiysek emin oluyoruz ve biz o kalıntı yumurtayı oradan çıkarmış oluyoruz. Yani şunu demeye çalışıyorum. Bir erkek çocuğunda testis skrotumda, torbada olmalı. Değilse o mutlaka bulunmalı ve çıkarılmalıdır. Vücuttan onun alınması gerekiyor. Peki bu niye oluyor? Burada en önemli teori, burada bu spermatik kord dediğimiz yumurtanın bağlı olduğu kanalın ekseninde dönmesine bağlı olarak kan akımının kesilmesi ve testisin beslenmesinin bozulmasından kaynaklı ölmesidir. Ya da pıhtı oluşumunun, o kan damarları pıhtının tıkayarak gene yumurtanın beslenmesinin bozulması ve yok olması olarak ortaya çıkmaktadır. Fakat neden ne olursa olsun, eğer biz testisi torbada göremiyorsak bunu bulup çıkarmamız lazım. Peki bulup çıkarmazsak ne olur? Özellikle bu vakalarda testis kaynaklı tümörlerin 20 ile 46 kat daha fazla olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bunun çıkarılması gerekiyor. Hatta eğer bu çocuklarda kromozom anomalileri ve veya özel bölge, genital bölge anomalileri de eşlik ediyorsa bu kanser riskinin çok daha yüksek olduğunu biliyoruz. Bu çocuklarda peki diğer önemli bir nokta ise testis olmadığı için ve o kalıntı çıkarıldığı için o bir torbanın bir kısmı boş kalıyor. Bu çocuklarda özellikle psikososyal sorunlara yol açıyor. O nedenle de artık olmayan vanishing testis tablosunda laparoskopik yöntemle hem eksplorasyon yapılıyor, yani araştırılıyor, hem o kalıntılar çıkarılıyor, hem de aynı seansta oraya yumurta protezi konarak çocuğun uzun vadede psikososyal travma yaşanması da engellenmiş oluyor. Dolayısıyla bu tablo bizim için çok çok önemli. Bunun tespiti, eksplorasyonu tabii ki deneyimli ve deneyimli çocuk cerrahları tarafından bunun yapılması gerekiyor. Bunun yapılıp ve protezinde konularak bu sürecin çözüme kavuşturulması gerekiyor. Başka bir konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.